Buraya kadar özel bir şey olmadı. Yıllardır satranç hayatımız boyunca gördüğümüz tablo. Rakip kuvvetle muhtemel fil, piyon veya at bekliyor. Doğal olan da bu değil mi zaten? Kim bilir, belki de bu maça özel derin bir hazırlık yaptı. O da ne? C3? Tuhaf. Uzun, iyi bilinen teorilerden erkenden ayrıldık. Elveda. Daha önce bir yerlerden duymuş, lakin deneyimi yok. Doğru fikirleri bulması oldukça zor. Korkulu rüyası olabilir. Vezirin yolu açıldı. İlk hedef mükemmel merkez. Stratejik olarak bizlere seçenekler sunar. Vezir veya şah kanadı. Elbette rakip zorluk çıkarabilir. Mesela merkez piyonla ilgili düşüncemizi hemen öğrenmek ister. E'de alan üstünlüğü, rahat gelişim, erken oyuna giren vezir güvende. Gerilimi tutar. Az önce bahsettiğimiz durum hızlı bir şekilde giriş yapsa da tehlikede değil. Önemli, cevabı zor bir soru. Açmaz, taktikler, yüklenme, baskı artar. Yanlış bir karar materyal kaybeder. Doğru savunma tuhaf dursa da F6.
Sonra at E7, fil yerinde, atla birlikte pasif kaldı. Zayıf çapraz, şahı ilgilendirir. Bir şeyler tırtıkladık. Bu şartlarda olabilir. Ortaya gelen vezir pek güvende değil. Dünyanın en güzel kurulumu sayılmaz. Sonra kısa rok, merkez mücadelesi, gelişim. Peki at F6 tercih edilirse D4. Seçenekler var. E'de ver atı, C'de. Merkez güçlü durmakla birlikte baskı altında kalır. Şahla ilgili problemler var. Piyonu atla alırsa yine hareketli mobil piyon. At köşeyi dönemez. Tekrar yerine gelirse mantıklı durmuyor. Feda edebilir. İnisiyatif, hatırı sayılır bir baskı. En çok at E7 tercih edilir. Şimdi at E5. Doğru fikir kendi haline bırakmıyor. Tabi duble piyonlara razı olur. Belki sonra fil tempoyla gelir.
Peki, ne de olsa at kuvvetli, tedirgin ediyor. Hemen isterse büyük hata, kaybeder. Sizler de videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Fil B5. Fil kapatırsa vezir düşer. C6. DC. At boşta. Ver şahı, kaleyi vezire terfi eder. Piyonu aldı. At C6. Açarak şahlar gündemde. At C6. Seç beğen al. Kontra atak. Ver fili, matı. Sakin. Problem yok. At D4. Fil D7. Fil D7. Şahla aldı. Kısa rok. Bir piyon öndeyiz. Rakip rok hakkını kaybetti. Bu demek oluyor ki şah uzun bir süre tehlikede. Zayıf piyonlar, hızlı, rahat gelişim, stratejik bir kazanç. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenir, abone olur, yorum yaparsanız mutlu olurum. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, satrançla kalın.